Çek oğlum. Şu anda diyeceksin balık arıyoruz diyeceksin. Bak çık kameranın üzerine. Tepe lambamız yanıyordu. Çık oraya, göster orayı. Çık.
Tepe lambamız yanıyor. Arkadaşlar yanmıyor diyor. Daha fazlasını yakamıyoruz zaten balık aradığımız için.
on iki bin beş yüz lirada ceza yedik. Aynen bu hadisenin yüzünden.
Demin takımlar ağ attı buraya. Hiç kimse gelmedi. Biz balık ararken geldi arkadaşlar. Biz gariban olduğumuz için görevi bize uyguluyorlar haliyle. <laughs> Fatsa sahil güvenlik.
Beyefendi, deniz elverişlilik belgesi nerede?
Orada.
Burada mı?
Evet. En son o arkadaşlar bakmıştı bizim elverişliliğimize.
Merayı da bozdular, yaktılar projektörleri.
Deniz elverişliliği gösterir misiniz neredeyse?
En son sizin arkadaşlarınız baktı. En son sizin arkadaşlarınız baktı.
Arkadaşlar bize muameleyi aynı şeyde Güneydoğu'da teröristlere yaptıkları muameleyi yapıyorlar aynı.
Kendinizi saklamanıza gerek yok. Siz de çıkın meydana. Bak biz meydandayız.
<laughs> Bizim kaçerli göçerli işimiz yok. Palamut arıyoruz ama huzur yok.
Diğer sarı kağıtlarınız nerede?
Ben verdim sarı kağıdımı.
Ver abi, tamam seninkini aldım. Siz verin.
Bu ne? Elverişlilik değil mi bu?
Şey, sarı kağıdın nerede?
Yok, bu elverişlilik değil mi?
Evet.
Ben de vereyim size kağıdını bir dakika. Gördünüz mü?
Sarı kağıtları verir misin?
Sarı kağıtlar çantadaydı.
Tamam ver onu. Siz verin. Herkesinki orada ama. Diğer arkadaşınkini aldım. Ver onu da. O cüzdanı ver. Kaptan kim?
Cüzdanı ver demedi, verir deme. Ben sana nasıl konuşuyorsam sen de bana verir misin diyeceksin.
Tamam beyefendi ver.
Tamam mı?
Ver.
Verir misin diyeceksin bana.
Tamam verir misiniz diye.
Anladınız mı?
Tamam, anladım.
Ben P K K'lı falan değilim yani.
Teşekkür ederim.
Yunan askeri falan da değilim ben.
Hayır. Hayır öyle öyle şey yapmayın.
Yunanistan'dan falan gelmedik biz buraya.
Diğer iki nerede?
Burada. Burada.
Tamam siz de verin. Tamam. Benim adamlarım burada. Kaptan sensin.
Evet kaptan benim.
Tamam.
Burada hepimiz ayrı ayrı kaptanız. Sıkıntı yok ya.
Beyefendi liman çıkış belgeniz.
Liman çıkış belgemiz mi?
Evet.
yüz mil var orada. yüz mil yazıyor bak benim elverişliliğim. O zaman bana devlet yüz mili niye vermiş ki?
İmza imza atma. Bir şişe yaparlarsa versin mahkemeye. Bunların yüzünden balık arayamıyoruz biz. Denizde gezemiyoruz.
Aynısını yarın arkadaşlara atacağız bu videoyu.
Adam çok büyük görev yaptı. Öyle de. Niye? Takımlara çıkamadılar. Ha, takım da attı. Demir sahası değil miydi? Niye çıkmadı mesela? Vekil arasana baba. Baba.
He.
Arasana Barış'ı. Adam ara demedi mi bana?
Beyefendi yakıt defterinizi alabilir miyim?
Hepsi çantanın içinde abi. Çantanın içindeydi. Çanta orada mı?
Çanta geri verdik ya az önce.
Amca. Çanta nerede baba? Mazot defterini verir misin?
Burada burada. Sıkıyorum. Buyurun.
En son ne zaman yakta aldınız?
iki üç gün oldu.
İki gün falan oldu.
Nereden?
Ordu'dan aldım.
Oradan aldınız.
Evet.
Ağlarınızda marka var mı?
Var.
Ağlarımızda her şeyi bakabilirsin. A'dan Z'ye bakabilirsin.
Ya sen niye işi kişileştiriyorsun yani şimdi?
Hayır hayır buyurun bakabilirsiniz dedim.
Hayır, var mı diye soruyorum.
Ya, ya
Zaten ben baksam sana sormam bunu değil mi?
kardeşim buyurun bakın.
Tamam ben bakıyorum bak.
Bakabilirsiniz. Hayır bakabilirsiniz.
Hayır bak.
Ben sana yalan konuşurum belki bak.
Bana niye yalan konuşuyorsun?
Abi sen şu an bak.
Ya yalan konuşamıyorum. Sen görevini yapıyorsun.
Sen şu an bize samanlıkta iğne arıyorsun. Bak gerçekten öyle.
Yani ne alakası var? Geldim burada, bunda olması gereken bir şey değil mi?
Bak görevini tabii ki yapacaksın.
Hayır, marka bunda olması gereken bir şey değil mi?
Bak tabii ki.
Ben çıkartmadım ki.
Bak görevini tabii ki yapacaksın ama bu kadar zorluk çıkartmana gerek yok.
Ben şimdi kırk önce indim aşağıya.
Niye nerede? Nerede? Ben görmedim. Ben buradayım.
Sen nereden göreceksin beni?
Bak burada.
Sen buradasın.
Marka burada.
Tamam, diğer ucunda da var.
Diğer ucunda da var.
Var var.
Tamam.
Ya bu kadar zorluk çıkartmanıza gerek yok ya.
Ya zorluk da var, ilk defa size rastladım ha.
Ha burada ya üç kuruşa çalışıyoruz zaten.
Geldim onu kontrol ediyorum.
Ha bu kadar emek veriyoruz ya.
İkinci defa.
Bu mu kontrol ettiniz?
Evet. Evet bu, bu sevgili komutanım.
Ne, ne oldu? Ne sordu adam size ya?
Biz o gün bizim yüz elli iki yüz bin liralık balığımız gitti o gün.
Niye?
Sen projektörü yaktın geliyorsun. Ben o an balığa çattım.
Biz bir buçuk, bir buçukta ağ gittik.
Balık gitti. Anladın mı?
Şimdi şöyle bir şey var bak.
Ağın içinde bin bin.
Sen şimdi seyir fenerlerini yakmıyorsun ya.
Seyir fenerini yaksan, seyir fenerini yaksan ben senin ne olduğunu bileceğim.
Güzel kardeşim. Bak. Seyir fenerini bak.
Sen hala onu yak.
Dinliyor musun?
Yanacak.
Ben onu yakarsam balık tutma şansım yok.
Balık göremeyiz, göremeyiz.
dört bin dokuz yüz yirmi iki sayılı Denizde Can ve Mal Önleme Kanunu der ki her gemi, her gemi seyir feneri yakacak.
Evet. Bak seyir feneri yakacak da seyir fenerini seyirde yakacak.
Senin
Bak seyir
Tamam.
biz balık
ne demek ya? Gidecek.
Seyir ne demek?
Biz
arıyoruz ama bak.
dört bin, dört bin dokuz yüz yirmi iki sayılı kanuna göre seyir demek, seyir, seyir demek.
balık arıyoruz. Ya her şeyi bak böyle halletme şansın yok.